Rüzgar Tuco var. Hello Neighbor'ın 3. bölümü gelsin. Arkadaşlar bugün balkondayım. Her videoya özel artık her şey yerdeyiz. Belki olmayabiliriz. Belki olmayabiliriz. Bana ne? İşte arkadaşlar. <laughs> Şimdi devam mı etsek, ne yapsak? Devam diyor da. Bu arada tabletteki hesap kapanmıştı. O yüzden birkaç gün video çekemedik. Birkaç gün. Birkaç gün. Bir yıl. Bir yıl oldu. Neredeyse bir yıl video çekemedik arkadaşlar. Kardeşimin tableti bu. Şu an onda. Şimdi arkadaşlar. İlk önce bu komşuyu biraz delirtelim. Bugün kesinlikle oyunu bitireceğiz ama final bölümü olmayacak. Merak etmeyin. Final bölümü olmayacak. Seri yapacaktık çünkü 10 bölümlük. 10. da bitiyor anam. Bu adam mı geldi ya? Nerede la bu adam? Bugün ses yok. Şşt, oğlum. Hello neighbor lan oğlum, bir selam ver lan bana. Kaç yıldır seni çekmiyorum ha. Kaç yıldır seninle görüşmüyorduk. Gelsene. Allah Allah. Lan bu adam nerede? Aha bak. Selam versene lan. Gerizekalı. Selam versene. Kaç yıldır yokum lan? Bir yıldır yokum. Ay yakaladı lan. Şerif. Oğlum bak ben senin komşunum. Benle ahlakını takın. Bak döverim seni. Aa, kapıyı kapatıyorum. Ya oğlum kaç yıldır yok. Bak seni özlemişim ben ha. Anam gelme lan. Anam lan. Gelme lan. Anam, anam, babam, anam. Kaçım, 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 kaçım. Burası senin bölgen değil kardeşim. Ben şu arkadan bir kutu alayım. Şu git. Oha! Spiderman misin be abi ya? Abi bir gelme. Hemen de dın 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 dın. Arkadaşlar geçen Minecraft bölümünde şey oldu. Çok konuşmalar oldu biliyorsunuz kardeşimden. Ama artık bu yok. Arkadaşlar şuraya bir çıkak ya. Ben hiç şuraya çıkmadım. Burada ne var? Gerizekalı buradayım. Bir altına üstüne bakıyorum mal. Kör. Doktora git bir gözlük alalım.
Ama. Aa, lan düştüm. Yemin ederim düştüm. Anam kaç. Ya bismillahirrahmanirrahim. Nerede lan bu? Gitti mi bu? Oğlum gittiğini söyleseydiniz ben çıkmıştım şimdi ya. Oğlum harbi lan buraya mı çıkılıyor? Anam. Yakın bana bu. Şu an beni yakalar. Bok yakalar yani. Lan! Geldi geldi. Aygır. Ana lan zıpla lan. Ya oğlum havada nasıl yakalanıyorum? Ben onu anlamadım ya. Anam. Ya Allah'ım. Ya oğlum beni nereden gördün sen ya? Şöyle gitmem lazım. Arkadaşlar bu arada saçımı kestirdim. Bir saatler olsun alırım ya. Niye almayayım yani? Lan. Ya hiç annemiz evde olmuyor. Bugün de yoktur diye düşünüyorum, evet. Kaç gündür yemek yapmıyoruz. Bir yemek yapalım ya. Ondan sonra çıkarız o tarafa. Bakalım bugün ne var dolapta. Anne yine mi bir şey yok? Bari bu dondurma. Aa, anne sen neredesin? Öldün mü kaldın mı belli değil ha. Çocuk başıma kendime bakıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Çocuk başıma adamın evini dolaşıyorum. Çocuk başıma ders yapıyorum lan. Harbi lan benim dersim yok mu? İşte spa yürü git lan dersini çalış. Dersim yukarıda benim. <coughs> Ders çalışayım. Hiç de ders çalışmayı sevmem. Bugün ders çalışasım tuttu niyeyse. Bu kitap mı okuyayım? Oku lan. Na. Vallahi kitap şunu anlatıyor. Gece garip sesler geliyormuş. Ve bir gizem avcısı gerizekalı. Bir tane gizem avcısı gerizekalısı o gizemi bulmaya çalışıyormuş. Ve ondan sonra hücreye kapatılmışken çıkmış ve onu bayıltan kişi hücreye atmış. Mutlu son. Oğlum gitti mi la bu? Aa, o orada ya hayvan. Evi dolaşmadığı yer yok. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey varmış. Şuraya girdiğim anda boşluğa düşüyormuşum. Düşer miyim? Düşerim herhalde. Dur bir bakak. Gidemiyorum ki. Böyle. Gidemiyorum. Oyunun başında gidebilirdik ya. Keşke gitseydim oraya. Ondan dan. Dördüncü bölümde oraya da gideriz. Dönen dön dön.
Ya Allah ya oğlum bir kapıda bekleme. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Ben geçen seneki kadar yani bu sene çok yakalanıyorum. Reklam çıktı. Bebek için reklam yapmışlar. Mr. Beast derim. Şşt, Mr. Beast. Mr. Beast. Mr. Bean. He buldum. Mr. Buster'dı değil mi onun adı? Evet, Mr. Buster. Mr. Beast demek yok. Onun adı Mr. Buster'dır. Şimdi üf, tek attım ha. Bebeler ezik. Ben şu dolabı aç. Girebiliyor mu? Giremiyorum, evet. Oha, orada ne var lan? Oğlum basketbol oynayak. Neyse benim orada topum vardı. Ben gideyim orada futbol oynayayım. Topum nerede lan? Topumu patlattıysa ben de onu patlat. Araba geçti. Topumu patlattıysa ben de onu patlatırım. Nerede la benim topum? Öküz. Topumu ne yaptın lan? Top oynayamadım. Şu eve gidebiliyoruz bu arada. Şu evin içine gidebiliyoruz. İçine gidebiliyoruz derken gezebiliyoruz etrafında. Yoksa gidemiyoruz. Girsek ne güzel olurdu lan. Ya bak böyle ağaç mı olur lan bu ağaç? Bak bu ağaç nedir biliyor musun? Birleşik yapraklı ağaç gördünüz mü hiç? Oğlum böyle ağaç mı olur böyle? Kask gibi. Oo babaya bak. Ben şuradan bir çıkan da. Hayvan herif. Adam duydu geldi ya. Diyor bir anneme telefon edeyim. Neredesin ana? Nokia telefon sesi la bu. At şunu, Allah Allah. Eski günler Nokia'yı hatırladım ya. Kapat şunu ya. Oğlum bu nasıl kapat? Oh, şükür ya. Yürü git lan, Nokia'yı hatırlıyorum senin yüzünden. Duygusala bağlayacağız şimdi, yürü git. Şimdi ne yapak ne yapak ne yapak. Ananı ben bir şey yapmadım, kendiliğine ışık açıldı.
Arkadaşlar bu arada bu camlar kesinlikle kırılmıyor. Bak normal camlar, bak, normal camlar işte böyle. Bir dakika. Normal camlar işte böyle kırılır. Normal camlar işte böyle kırılır. Anam bismillahirrahmanirrahim. Neyse onu takmayın. O gerizekalıyı takmayın. Ama benden aldığınız tabaklar asla kırılmaz. Gördün mü? Nasıl sekti? Cam daha güçlü. Nereye giriyorsun lan? Hayvan herif. Gel la gel. Kendisi takılacak. Anam ne oluyor lan? Bilgisayar error verdi. Arkadaşlar. Of çık. Woo! Selamun aleyküm abi. Ya oğlum bir gelme ya, bir dur. He he he. İlk defa mı insan görüyorsun? Ya kendini göremezsin. Çünkü insan değilsin. Uy! Ya bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Beyler 46 abonede takılı kaldım. Artık 46 sayısından kurtulmak istiyorum. Ya 46 abonede takılı kaldım. Arkadaşlar gözünüzü seveyim. Ya bak gözünüzün yağını yiyeyim ya. Ya gözünüzü severim ya. Gözünüzü seveyim bak. Gözünüzün yağını yiyeyim. Oğlum ya Allah için beni bir şey yapın ya. 100 aboneye ulaşalım. 100 aboneye ulaşınca video gelecek. Ama belki gelemez. İşimiz çıkar. Şimdi şuradan şuraya. Buradan evin çatısına atlarsam 1000 TL. Atlarım lan. Atlama tuşuna basmadım. Mal. Tuvalette misin ya? Tövbe ya Rabbi ya, neler diyoruz. Al lan elektriğini kestim. Gel gel yap şimdi. Eşek gibi kalkacaksın, yapacaksın. Anam ne oluyor lan?
Buraya mı geldin hayvan? Aa bak orada. Ya oğlum bir bım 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 bım. Etme lan bım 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 bım. Böyle şarkı mı olur harbi lan? Bım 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 diye şarkı mı var? Oğlum hiçbir Hello Neighbor gibi bir oyunda hiç bım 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 diye şarkı kullanılmaz. Bım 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 bım. Bim ya bim. Abi bım ya. Bım. İyi koy bim ya bim. Bum bum diye şarkı mı var? Mor ceketli Guy arkadaşlar, şu anda Hello Neighbor'ı tanımlıyorum. Saçını taramış. Biraz bıyıkları var şöyle. Böyle ne bileyim askerdeki adamlar gibi bıyıkları var. Ellerinde eldiven. Şöyle güzel bir turuncu pantolon. Düğün ayakkabısı ama düğün erkek ayakkabısı. Bir tane mor ceket. Bir tane de sarı tişört giymiş. İşte böyle bir abimiz, bir de bizi kovalamayı çok severdi. Bir de şöyle yapmayı çok sever bakın. Şöyle yapmayı çok sever. Ya oha oha. Orangutan. Oğlum ben karakter o kadar zıplayamıyor. Sen nasıl o kadar zıplıyorsun? Spider-Man bile o kadar zıplayamazdı. Vallahi Spider-Man bile o kadar zıplayamazdı. Bahse girerim. Video gönderin. Spider-Man o kadar zıplıyorsa kanalı kapatırım. Kanalı kapatırım. Öcürü. Ya ben buradan kutu almayı unuttum işte. Neyse biz söz verdik. Bu bitireceğiz dedik. Şöyle atayım hemen kaçacağız. Siz böyle yapmayın. Biz çabuk çıkalım, bu yine gelmesin. 2 saat oyunu bitireceğiz diye şeye girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Uf. Oha! Orangutan mısın be abim? Aha kırdım camını vallahi. Bu ne? Aç. Burayı aç. Açılmıyor lan. Kilit nerede? Bu ne? İndirdim. Aa, o nereye açtım la ben? Bir yer mi açtım ben? Ne açtım ben?
Kapat ya. Ne açtıysam kapatıyorum. Anam bismillahirrahmanirrahim. Ah. Oğlum bak bu ne biçim bir tablo lan? Böyle tablo mu olur oğlum? Dili çıkmış böyle yemek yerken herhalde. Bu ne? Göz bu. Bak böyle böyle tablolar olmaz. En iyi tablo, bak en iyi tablo şu an en normal tablo bu. Ana. <gasps> Oo, vay mısın vay. Çakal. Bu ne lan? Neyse boş verin. Oha oğlum bunu da yapmazsın. Bak bunun kilidi bizde dursun da açarız bunu. Açtım. Bu ne? Aa burada arabanın anahtarı. Şimdi aha. Balgam de, ne sesi lan bu? Diye kapı gıcırtı sesi geliyor azıcık. Oo. Ana, ana. Lan buraya mı girdin? Şimdi bu arabanın bagajını mı çalıştırıyor, arabanın kendisini mi çalıştırıyor? Yoksa ön bagaj mı? Allah şunu. Mıknatıs çıktı. Bununla ne yapayım oğlum ben? Bununla ne yapayım? Bunu çekebilir miyim? Çektim. Bırak la şunu. Bu da mıknatıs. Bunu da çekeyim hadi. Bunu çekerse oyuna 1000 lira. Çekmez tabii Allah. Oğlum tablet şu an toz içerisinde. Ben de bilmiyorum nedendir. Oğlum ben bununla ne yapayım? Aa bir dakika. Ben bir yer görmüştüm oyunun başında. Bir dakika oranın olabilir mi? He bak burada. He buradaki eşyayı alacağız. Bir dakika. Alamadık galiba. Şunun maymuncuğu mu alacağız? Orada kilitli bir yer var. Evet bu. Şunu bırak. Şunu al. Evet bu ya. Aradığımız şey buydu. Şimdi o lan oradan. Oo. Yemin billah. Lan oğlum dibime girdi, dibime. İçime girdi resmen.
Arkadaşlar, bu arada balkondayım ve yanıyorum. Balkonda olduğumu söylemiştim de yandığımı söylememiştim. Ah ki kaka. Ah ki ka. Ah ki kaka. Oğlum, bacağım sımsıcak he. Güneşten bile daha sıcak şu an bacağım. Ha. O ya oğlum, bak korktum. Başka bir yere bakıyordum. Çok ilgilenmedim orayla. Ya başka bir yere bakmadım da. Çok ilgilenmedim. Bir anda çıktı ya. Oha, bisiklet. Biniyem süreyim. Ana yola gideyim. Siz o videoyu biliyorsunuz mu? Hani bir tane videoya. Biniyem süreyem ana yola gideyim. Oğlum, o video bir zamanlar çok izleniyordu. Ben daha yeni ya ben daha geçen hafta gördüm herhalde. Oğlum. Ya buradayım gerizekalı, altına üstüne bakıyorsun ya. Ne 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 ne. Buradayım. Gel gel. Gel bebeğim gel bana veri. Bak şöyle yap. Ha, bu spor mu yapıyor? Aa, spor yapıyorken orayı açacak. Ya oğlum, deli misin lan? Lan ben buraya nasıl açacağım? Lan git git lan lan. Bismillahirrahmanirrahim. Git şuraya, gözünü severim gir. Lan git. Oo. Tam yakalıyordum. Yakalayacağım anda girdim lan. Yanıyor lan şuram şu an. Güneş de tam tepemde. Oğlum, şu an öğlen olması lazım ya. Ana. Tablet çok sıcak. Neyse, biz bu oyunu bitireceğiz dedik. Bitirmemezlik yapmayacağız. Oha, televizyonla. Ya Rabbi, bu adam mal mı lan bu adam? Ana ya, Bismillahirrahmanirrahim'miş. Oğlum, sen nesin lan? Ha. Nerede bu? Yemin ederim Hüseyin Bolt'a çekmiş. Arkadaşlar, bunun şey oyunu da vardı. Böyle hide and seek oyunu da var. İşte orada ben bir kere oynadım. Video çekmedim. Onu ben küçükken oynamıştım. Ya yemin ederim babasına çekmiş ya. Ya oğlum, tazı gibiler. Benim lakabım tazı. Bununki de mi tazı? Ay, bir şey diyeceğim. Bu arada Hello Neighbor'la ben yarış yapsak ben kazanırım. Kazanırım.
Ya oğlum oradan nasıl gördün ya? Kafanı 360 derece mi çeviriyorsun ya? Yemin ederim robot bile bundan daha gerizekalı. Robot bile bundan daha gerizekalı. Adam iki adım atıyorum hemen görüyor ya. Ta oğlum Alanya'dan buraya, burası nereyse artık Amerika olabilir, İngiliz bunu. Amerika'dan buraya beni görüyor ya resmen ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi. Uy. Bacağım kaşınıyor bacağım. Neyse. Nerede bu mal? O tuzak kurmuş. Bak bak. Ben böyle açayım. Çakal. Yer mi lan Anadolu çocuğu ha? Yer mi? Anadolu çocuğu muydum lan ben? Yo ben Doğu çocuğuyum herhalde. Anam ne alacaktım? O bir şey alacaktım ama ben burada. Heh, şunu al git, al git. Arkadaşlar herhalde bura. Şunun anahtarı olabilir bakın. Nerede lan? Aa gidiyorum valla. Arkadaşlar çatıya ulaştık şu anda. Çatıya ulaşmış bulunuyorum. Şimdi ya Rabbi bismillah. Oo, vallahi uçtuk.
Yes, what is it?
Arkalar.
Harry Jarvis, we're from the Morning Chronicle.
Arkolar. Arkolar. Şimdi aldık. O anahtar lan bu. Evet anahtar. Ne sıkıntı. Şimdi bunu o kilidi açmak için gitmem lazım. Oha bu cam niye kırılmıyor lan? Şunu al. Bir dakika bu camın kırılması lazım lan. Oh. Onu oradan nasıl görüyor? Oo, arkadaşlar son bir bölüm kaldı şu anda. Acayip heyecanlıyım. Bak terler döküyorum. Ama o güneşten olabilir. Ha ki kako. Nerede bu? Ya oğlum burada. Bunun bir arkadaşlar bunun bir odaya gitsin. Ya da spor yaparken biz buna evine gidelim. Açarız gideriz. Acaba nasıl bir yer? Küçük bir yerse ne yapacağım bilmem.
Benim tahmin ettiğim bence büyük bir yer. Bence bir de orada çocuğunu falan saklıyor. Öyle bir şey olabilir ya. Dolabı açtı. Ben dolapta sak. Oturmuş orada. Normal insanlar gibi oturuyor şu an. Ama o hiçbir zaman normal insan değildi. Sadece inekti. Oha. Arkadaşlar bacağım alev aldım. Şu video bitsin artık ya. Bitirmem lazım ya. Gerizekalı uyusana. Gece gündüz uyumuyorsun. Arkadaşlar bu uyumaz herhalde. Spora çıktı. Oğlum sen nasıl öyle? Oha oha. Lan oğlum çöp tenekesine şey attı lan. Ben bile bu kadar hızlı vuramam topa yani. Aha uyumaya gidiyor. Yemin uyumaya gidiyor. İnşallah öyledir. Uyudu mu? Uyumuş mu? Göremiyorum ki. Uyumadı herhalde. Nerede lan? Gidiyorum artık. Lan kasma. Kasıyor. Arkadaşlar girdik. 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 <laughs> Girdim. Girdim şu an açılmıyor. Açıldı şimdi açıldı. Gidiyoruz. On bas. Arkadaşlar kasıp duruyor. Güneşteyim. Güneşin altındayım. O yüzden kasıp duruyor. Ben bir gölgelik alana geçeyim. Bir dakika arkadaşlar. Oha ben buraya nasıl geldim? Ben az önce şeydeydim. Oğlum aç. 2 saattir Wilson gelecek şimdi. Bir şey yani biz o kapıyı kapattık mı? Wilson gelmesin ha. O gerizekalı Wilson'dan çekeceği var. Arkadaşlar şimdi açtım gidiyorum. Yardır. Yardır koçum yardır. Yardır gelecek şimdi.
Tabletimi bırakalım.
Bir dakika Ercan, video çekiyorum vereceğim. Bas bas. Arkadaşlar açıl açıl ya. Oğlum açıl. Şükür ya.